Merhaba arkadaşlar. C# Net 6.0 ve DevExpress ile personel eğitim programına hoş geldiniz. Bu bölümümüzde personel iznimizi güncelleyelim. Onun için bir form oluşturalım hemen. Şuradan Collapse All yapıyorum. Üstüne sağ tıklayıp Close All Tabs yaptım. Arkasına Employee UI'mi seçtim. Extensions, DevExpress, All Platforms, New Item dedim. Bir form ekliyorum. Formumuza da diyelim ki Off Day Update. Enter'ladım. Formumun dizaynının gelmesini bekliyorum. Dizaynım geldi. Zaten ufak bir dizayn yapacağım hızlıca burada. Seçtim. Öncelikle start pozisyonumu center screen yaptım. Text'imi, yani formun adını personel izin güncelleme formu diyelim. Şöyle. Arkasına toolbox'ımı açtım. Sabitledim. Şuraya bir layout atalım. Layout'umu da arkadaşlar buraya doklayalım. Sonra buraya bir text edit atayım. Bu bana personelimin adını yazsın. Date edit atayım. Bu bana personelin izin tarihini yazsın. Simple buton atalım. Bu işlemi kaydetsin. Bir tane daha simple atalım. Bu da formumuzu kapatsın. Kaydettim. Şu kısmı biraz küçültelim. Hızlıca ayarlayalım. İlk kısmımı seçtim. İlk kontrol item'ımı. Buna diyelim ki sen personel ad ol. Boşluk bırak. Sen izin tarihi ol. Sen kaydet ol. Sen kapat ol. Şimdi yukarı dönelim. Buraya diyelim ki txt employee name. Şuraya dönelim. Txt start date diyelim. Off start date de diyebiliriz arkadaşlar buna. Off start date. Şuna buton kaydede buton save diyelim. Şuna da buton close diyelim. Image'lerini verelim. Kaydedimizin image'i de şu olsun. Tamam, yapımız hazır. Hemen içerisine girelim. Buraya public listemizi yine çağıracağız. Extra employee listemizi pardon. Şu şekilde. Çünkü buradaki metodu kullanacağız. Ayrıca buraya private read only if off day service, off day service'ını da almam gerekiyor. Bunu constructor yapıma taşıyalım hemen.
Çağırdım. Arkasına buraya bir public void yazalım. Public void get yazalım. Bu get'in içerisine de arkadaşlar bir ID alalım. Int ID diyelim. Bu bizim off day'deki ID'miz olsun. Var result ile arkadaşlar bu ID ile şeyi çağıralım. Bu arada şuraya bir tane de public ID atalım. Integer ID eşittir 0 olsun. Pardon, 0. Bu ID'mize de şuradan gelen ID'yi tanımlayalım ki ID eşittir ID diyelim. ID de isim benzerliği oldu ya. Şuraya şey ID diyelim. Off day ID olsun. Off day ID buradan gelen ID olsun. Şurada txt employee name eşittir diyelim. Result nokta. Tabi ben burada çektiğim zaman şey almıyor. Normalde bunu böyle yazdırtmayalım. Bunu buraya hiç yazdırtmayalım. Get işlemini aslında burada yapalım mı? Get işlemini burada yapmayayım arkadaşlar. Ben şu kısmı kapatayım. Burada get işlemi olmasına gerek yok. Yani ben zaten şunu public yaptım. Şuradaki butonlarımı public'e çevireyim. Yani şuradaki text box'ımı geleyim. Şuradaki paylaşımını public yapayım. Ben diğer formda bunun içerisini direkt doldurayım. Şuradan gelelim. Şuradaki modifiers'ını private'den public'e çekiyorum. Aynı şekilde isIn time'de private'den public'e çekiyorum modifiers'ını properties'te. Tamam. Şimdi şu employee listimde arkadaşlar employee listimde değildi, pardon, özür dilerim. Şuradaki şey listimdeydi. Neredeydi? Off day listimdeydi. Off day listimde şuradaki güncelle butonuna bastığımda, yani şurayı açalım. Repository buton update diyelim properties'ten. Events'e geldim. Click'ine geldim. Burada click'e bastığımda desin ki x off day update, off day update olsun. Off day update eşittir new extra off day update. Şunun içerisine tabii ki de service göndermem gerekiyor. Off day update'in service'ini gönderelim. Off day update nokta employee list eşittir employee list değil, ben employee list'te şey aklımda ezberden kalıyor. <laughs> Şurada off day list alacaktım arkadaşlar. Şurası extra off day list olacaktı. Pardon.
Aslında employee listi de almam gerekiyor teknik olarak. Neden? Çünkü ben izni değiştirdiğimde listem değişecek. Ayrıca employee listim de değişecek. Yani ikisini employee listi de almam gerekiyor. Evet, bu da kalacak. Yani ikisi de kalacak bende. Şimdi şurada döndüm. Burada bununla bunu eşitledim. Aynı zamanda gidelim off day date nokta off day list eşittir this diyelim. Ve sonra nokta off day'i artık çağıralım. Nokta show diyelim. Sonra diyelim ki off day update nokta txt employee name nokta text eşittir. Benim grid control ile seçtiğim, yani grid view nokta 1 nokta get focused row as off day dto nokta name olsun. Şunu da txt start date'ime de gelelim. Nokta date olacak. Tabii to string atacağız buna tekrardan arkadaşlar. Şöyle. Buna da date date month month year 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 vermem gerekiyor ki bu doğru atsın. Tamam. Buraya verimi attım. Bir de ID göndermem gerekiyor tabii ki de. Employee update list değil, off day. Update nokta ID seçeceğiz. Burada off day ID diyeceğiz herhalde. Off day ID nedir büyük ihtimalle. Evet. Aynen. Şuraya da ID'yi göndereceğim. Tamam. Seçtiğim verinin ID'sini yazdırdım. Tarihini ve personel ismini yazdırdım. Şurada güncelleme işlemine geldim. Güncelleme işleminde kapata gelelim ve this nokta close diyelim. Formumuzu kapatsın, bir şey yapmasın. Ama güncelleme işlemi gitsin bana bunu güncellesin. Ama nasıl güncellesin? Kontrol etsin öncelikle. Yani burada bir şey yapalım yine. Var result diyelim. Eşittir. Tabi öncelikle veriyi bulmam gerekiyor. Var off day diyelim. Eşittir. Şuradan off day service'dan nokta get diyerek öncelikle mevcut veriyi bir alalım arkadaşlar. Sonra bu mevcut verinin içerisindeki tarihi date eşittir diyelim. Convert nokta to date time. Benim kurduğum şuradaki off start date nokta text'imi atasın. Arkasında bunu güncellettirelim. Şurada da diyelim ki update off day if diyelim result'ta sorun yoksa git employee list'teki get list'i çağır.
Sonra git off day listeki de get listi çağır. Get list'in public değeri aldı bu arada. Şurada public olması lazım. Şunu public yapalım. Get list'imi çağır. Sonra da this nokta close yap. Değilse zaten bana hata mesajı verecek. Update'ime hemen dönelim. Update'i bool yapacağız. Buna bir kontrol yaptıracağım zaten aynı zamanda da. Döndüm. Şurada kontrol yaptırdığım bir işlem vardı arkadaşlar, hatırlarsanız şu. Personel bu tarihler arasında izinli mi diye. Kontrol önce yaptıralım update'te. Update'im nerede? Şurada. Bunu bool yapalım. Bana bir return olsun. Öncelik olarak bana gelen bir değeri bir kontrol ettireyim. Şuradaki diyelim ki off day nokta employee ID. Sonra da şuraya off day nokta date diyelim. Gönderdiğim personelin gönderdiğim tarihte izinli olup olmadığını sorgulattım. Eğer izinli değilse burada gelsin kaydımı yapsın. Bana güzel bir mesaj versin. Desin ki personel izin tarihi güncellenmiştir. Şuraya başarılı yazsın. Şunu da information diyelim. Sonra da return true atsın. Zaten false dönerse de hata verecek arkadaşlar. Şu an yapımız hazır. Bakalım eğer hata yapmadıysak tek seferde çalışması lazım güncelleme işlemimizin. Açtım. Burada ne yapalım? Personel izinleri kısmına geldim. Şimdi Seval'e ben 26'sında izin vermişsin. Mesela bunu güncelle diyorum. Evet, bir hata verdi. Onun da sebebi nedir? Şuradaki ben arkadaşlar buradaki kayıt işlemini şeye yazmışsın. Formun açılışına yazmışsın. Kayıt butonunu tıklamayı unuttum herhalde. Şuradan kontrol kestim bunu. Hata ondan veriyor. Şuradan bekledim formun gelmesini. Şu an toparlanmasını bekliyorum formun. Toparlandı. Şurada kayda basacakken ben formun içerisine tıklamıştım herhalde. Bu direkt formu açarken kaydetmeye çalıştı. Ondan hata verdi. Dedi ki ben kaydedemiyorum. Çünkü burada bir tarih falan da yok dedi. Ha bu arada şunu da yazalım. Şu an açılışında şey yapsın. Bir tarih getirsin. Tarih getirmesi lazım zaten. Ben zaten bunu tarih getirsin diye yazmıştım. Pardon. Diğer formdan gönderirken mevcut seçili tarihi getiriyordu. Devam ettim. Bakalım.
Personel izin listesi dedim. Seval tıkladım. Güncelle dedim. Evet, Seval Saydam ve 26'sı geldi. Ben bunu 27'si yapmak istiyorum. Kaydet dedim. Personel izin tarihi güncellenmiş dedi. Burayı 27 yaptı. Aşağıdaki bizim izinli kısım izinli olmadığı için o tarihte göstermedi. Peki Seval'in iznini 25'e çekelim. Bugüne çekelim yani. Ben bir görmek istiyorum burada çünkü 25'in izinli olacak mı diye. Güncelledim. Evet, izne çekti şu anda. Bakın aşağıdaki listede gördünüz mü? İzinli personelleri aldı. Peki burada güncelleme işleminde de sorun kalmadı arkadaşlar. Bu kısım da tamamdır. Artık personele izin verip izin tarihini güncelleyip işten çıkartabiliyoruz. İşten çıkmış personeli güncelleyemiyoruz ama izinli görebiliyoruz. Buradan sonraki aşamamızda arkadaşlar, şurada bu arada şeyi açmamıştık. Bak personel listemizde arama bölümümüzü açmamıştık. Hemen açalım arkadaşlar. Yeri gelmişken. Personel listemi açtım. Görselin gelmesini bekliyorum dizaynın. Dizayn geldikten sonra personel listemde arama. Şuradaki ben personel arayabilmem için şurayı açmam gerekiyordu. Açtım diye hatırlıyordum aslında ama Run Design'ıma geldim. Auto yazdım buraya. Şuradaki Options'ta Show Auto Filter Now. Bunu geçtikten sonra bura açılır otomatik olaraktan. Kaydettim. Ha tamam, ben bunun dizaynını Change View yaptığım için büyük ihtimalle o arada bu kapattı kendi kendine geri. Change View de herhalde geri orijinal haline çekiyor her seferinde. Tamam, artık şu anda burada bunu arayabiliyorum güzelce. Bir sonraki bölümde arkadaşlar bordro için parametre kayıtlarımızı yaptıralım. Ondan sonraki bölümde bordromuzun parametre kayıtlarını girelim. Ve sonraki bölümde de artık bordromuzu oluşturup onun Excel çıktısını alalım.